Evet, yanlış duymadınız. Dizimizin efsane karakterlerinden Ayşecan Bebek, altı yüz doksan ikinci bölümde ölmüş olarak gösterilmişti. Ancak tam yirmi dört bölüm sonra büyük bir sürprizle yeniden aramıza dönüyor. Bu beklenmedik dönüş sadece Mesut ve Selin cephesinde değil, tüm ekipte büyük bir sarsıntıya neden olacak. Bir tarafta Cevher, diğer tarafta Mesut, Selin ve Ayşeç, bu üçlü arasında yaşanacak gerilim dizinin seyrini tamamen değiştirecek. yedi yüz on altıncı bölüm itibarıyla tansiyon iyice yükselecek. Üstelik bomba bir iddia daha. Komiser Gökçe'nin aslında Adnan Baki'nin kızı olduğu söyleniyor. Bu gelişme, olayların yönünü tamamen başka bir yöne çevirebilir. Peki fragman neden hala yayınlanmadı? Cevabı basit. Gelecek hafta Cuma günü bayram tatili nedeniyle yeni bölüm yayınlanmayacak. Ama merak etmeyin, on üç Haziran'da yedi yüz on altıncı bölüm ekranlarda olacak. Videomuzun sonuna geldik. Eğer siz de bu gelişmeleri heyecanla bekliyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı da ihmal etmeyin.